Aşağıdaki tabloya sadece asal rakamlar kullanılarak oluşturulan doğal sayılar küçükten büyüğe doğru satır satır yazılıyor demiş. üç tane madde vermiş, bunlardan hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci satırda asal rakamlarımız neler var? iki, üç, beş, yedi var. İkinci satırda yine asal rakamlardan olduğu için şimdi onlu sayıları geçtiğimizde bir kere bir ile başlayacağı için mesela on, on bir gibi sayılar bir ile içerisinde bir bulunduğu için bunların e, asal değildir. Dolayısıyla bunları kabul etmem. Direkt asal olan diğer rakamıma iki ile başlayan sayılar, yani yirmili sayılara geçerim. E, ne var burada? yirmi iki var, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi. Buradaki sayıların asal olma şartı yok. Bu arada onu söyleyelim. Kullanılan rakamlar asal, dikkat ettiyseniz. Mesela şurası otuz iki, otuz üç, otuz beş ve otuz yedi olacaktır. Eğer dördüncü satıra geçecek olursak kırklarda e, bir defa dört asal değil. Dolayısıyla kırkları hiç bakmama gerek yok. ellilere geçeceğiz. ellilerden de şöyle devam ederim. E, elli iki derim, elli üç, elli beş ve elli yedi. Daha sonra beşinci satıra geçtiğimizde altmışlara geçmem çünkü altı asal bir sayı değil. yetmişlere geçerim. yedi asal bir sayı. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş ve yetmiş yedi olmak üzere. altıncı satıra geçecek olursak arkadaşlar, bir sonra seksenler olmayacaktır. Asal sekiz asal olmadığı için. doksanlar olmayacak, dokuz asal olmadığı için. yüzler olmayacak. Yüzler hiç olmayacak. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz falan hiç fark etmiyor. Zaten yüz ile başladığı için, yani bir ile başladığı için doğal olarak bu asal sayı değildir. O zaman iki yüzlere geçtik. iki yüz yirmi iki olabilir ilk kullanabileceğimiz sayı. Bir sonraki sayım ne olabilir? iki yüz yirmi üç olabilir. Bir sonraki sayım iki yüz yirmi beş olabilir. Bir sonraki sayım da iki yüz yirmi yedi olabilir. Daha sonra yedinci satıra geçelim. Şuradan yazayım arkadaşlar. iki yüz yirmi yedide bıraktık burada. iki yüz otuzlara geçebiliriz daha sonra da. iki yüz otuz iki olabilir. iki yüz otuz üç olabilir. iki yüz otuz beş olabilir ve iki yüz otuz yedi olabilir. sekizinci satıra geçiyorum. Burada kullandığım bütün e, rakamlar asal rakamlar. Tekrar ediyorum bunu. E, iki yüz kırklara geçemem çünkü dört asal değildir ama iki yüz ellilere geçebilirim. iki yüz elli iki olabilir, iki yüz elli üç olabilir, iki yüz elli beş ve iki yüz elli yedi olabilir. Daha sonra dokuzuncu satıra geçtim. iki yüz altmışlar olmayacaktır altı asal olmadığı için. iki yüz yetmişler olabilir. iki ve yedi asal çünkü. iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş yedi şeklinde yazabiliriz. onuncu satıra geçtiğimizde iki yüz seksen olmayacaktır, iki yüz doksan olmayacaktır. Artık çünkü sekiz ve dokuz e, asal olmadığı için onları almadık. üç yüzlere geçebiliriz. İlk olarak üç yüz yirmi iki diyebiliriz.
Daha sonra üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi beş ve üç yüz yirmi yedi diyebiliriz. Şimdi şuradaki e, öncüllere bakacak olursam zaten en fazla onuncu satırla alakalı bir şey soruyor. Daha da fazla uzatmama gerek yok. onuncu satırdaki en küçük sayı üç yüz yirmi ikidir. Evet, doğru söylemiş. Birinci öncül doğru. beşinci satırdaki asal sayının rakamları toplamı ondur demiş. beşinci satıra hemen döndüm. yetmiş iki asal bir sayı mı? Burada sayının tamamının asal olmasını istiyor bir bütün olarak. beşinci satıra bakıyorum, yetmiş iki asal değil. yetmiş üç asal, yetmiş beş asal değil, yetmiş yedi asal değil. Asal sayı diye bahsettiği sayının yetmiş üç olduğunu anladık. E, rakamları toplamı yedi artı üçten gerçekten de on olarak gelecektir. O zaman ikinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle bakıyorum. üç yazılabilen üç basamaklı en küçük sayı yedinci satırda, satırdadır demiş. Şimdi bakıyorum üç basamaklılara ben ne zaman geçtim? altıncı satırda geçtim. Ama bu yedi demiş, yanlış söylemiş. O zaman bir ve ikiden cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Aşağıdaki küplerden oluşturulan sayı piramidinde A sayısının kendisinden farklı pozitif bölenleri soldan sağa ve aşağıdan yukarı doğru artan şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre x artı y eksi z işleminin sonucu kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi yirmi dördün bölenlerini küçükten büyüğe doğru yazmamızı istemiş. Birden başlamış. Daha sonra ikiye bölünür mü? Bölünür. üçe bölünür. dörde bölünür. Daha sonra altıya bölünür. yediye bölünmüyor. sekize bölünür. on ikiye bölünür. Şu an hepsini bulmuş olduk. Ne istemişti bizden? X demişti, üç bulduk. Y demiş, altı bulduk. Eksi Z demiş, onu da on iki bulduk. dokuz eksi on ikiden cevap eksi üç gelecektir. Yani Adana seçeneği olacaktır. Aşağıda doksan altı santim uzunluğunda çıta parçası verilmiştir. Mert bu çıtayı n eksi sekiz santim uzunluğunda eş parçalara kesip düzgün çok, çokgen şeklinde uçurtma yapmak istiyor. Kaç farklı görünümde uçurtma yapılabilir? Şimdi n hakkında hiçbir bilgi verilmemiş arkadaşlar. O zaman biz bunu şöyle düşüneceğiz. Bunlar eşit parçalara ayrılacak çünkü eş parçalara kesilip demişti. Demek ki doksan altının aslında kaç tane pozitif böleni var, bizim buna bakmamız lazım. Mesela sallıyorum doksan altı bire bölünür. bir, bir, bir şeklinde doksan altı parçalık bir şey oluşturabilir mesela. Ya da doksan altı ikiye bölünür. Kaç parça oluşur bu durumda? kırk sekiz parça oluşur. Ya da üçe bölünüyor mu? Evet, üçe de bölünüyor. üçe bölündüğünde de kaç olacaktır mesela? otuz iki parça oluşacaktır şeklinde düşünüp burada kaç tane pozitif böleni var buna bakmamız lazım bizim. Peki şöyle diyelim o zaman doksan altı eşittir diyorum. Nasıl yazarız biz bunu? iki üzeri beş çarpı üç olarak üç üzeri bir şeklinde yazabiliriz. Yani otuz iki çarpı üç doksan altıdır. Çok güzel. beşi şimdi bir arttırıyorum arkadaşlar. altı. biri bir arttırdım iki. altı çarpı ikiden on iki tane pozitif böleni var. Pozitif böleni var.
Peki direkt biz gidip burada on ikiyi mi işaretleyeceğiz? Hata yapmayacağız. Şöyle ki bak burada çokgen olduğunu söylemiş, doğru değil mi? Şimdi biz buradan mesela doksan altı doksan altıya da bölünüyor, doğru değil mi? doksan altı bölü doksan altı. E ne olacak şimdi buradan? Bir parça gelecek. E bir parçadan e, çokgen oluşturabilir miyiz arkadaşlar? Ya da doksan altı bölü kırk sekiz gelecek mesela buradan. E buradan ne gelecek? İki parça gelecek. İki parça çokgen oluşturur mu? Oluşturmaz. Çokgen olması için bunun en az üç parça olması lazım. Dolayısıyla diyorum ki şu iki tanesini ben istemiyorum. Bu on iki taneden iki tanesi bunlardır. O yüzden on iki eksi ikiden cevabımız aslında burada on olarak gelecektir. Yani Bursa seçeneği. Aşağıda altı eş parçaya ayrılmış yan yana iki çark verilmiştir. Çarklar rastgele döndürülüyor. Çarkların içindeki sayılardan karşı karşıya gelen iki tanesi aralarında asal oluyorsa bu iki sayıdan her birinin kendileri hariç tam bölenlerinin en büyükleri birbiriyle toplanıyor. İfade biraz karışık gibi ama aslında basit bir mantık. Mesela buradan on beş geldi. Buradan da eğer bir sayı gelecek ve aralarında asal olursa o zaman işte diyor ki bu iki sayının her birinden de diyor kendisi hariç bölenlerinin en büyüğünü alacağız, toplayacağız diyor. Mesela teker teker karşılaştıralım bunları. on bire, on beşe karşılık olarak kırk altı gelse, e, kırk altı ile on beş aralarında asal olur mu arkadaşlar? on beş beşe ve üçe bölünüyor. kırk altı beşe de bölünmüyor, üçe de bölünmüyor. Dolayısıyla bunlar aralarında asal. Evet, on beşte kırk altı olabilir. on beşte mesela elli altı gelse olabilir mi? Bu da olabilir. Çünkü elli altı beşe ve üçe bölünmüyor. on beşe de bölünmüyor dolayısıyla. altı olur mu? altı olmaz. Çünkü altı da üçe bölünüyor, on beş de üçe bölünüyor. on sekiz olmaz çünkü ikisi de üçe bölünüyor olur. yirmi altı olur çünkü yirmi altı üçe de bölünmüyor, beşe de bölünmüyor. otuz beş olmaz çünkü otuz beş buradan beşe bölünüyor. on beş de beşe bölünüyordu. on beş için e, asal bölenler, aralarında asal olanlar daha doğrusu bunlar oldu. Şimdi on beşin kendisi hariç en büyük böleni nedir arkadaşlar? beştir. kırk altıya bakacak olursam kırk altının kendisi hariç en büyük böleni nedir? yirmi üçtür. Bunların toplamı yirmi sekiz gelir. elli altı ile değerlendirelim. on beşten yine beş geldi. elli altının en büyük böleni yirmi sekizdir. Topladığımızda ne gelecektir buradan? otuz üç gelecektir. yirmi altıya baktığımızda on beşten yine beş, yirmi altıdan da on üç geldiğinde topladığımızda bu sefer de on sekiz gelmiş oldu. on beş ile olanları tamamladık. Diğerlerine bakalım şimdi. sekiz ile hangileri aralarında asal oluyor buna bakmam lazım. sekiz ile kırk altı ikisi de ikiye bölünüyor, asal değil, aralarında asal değiller. elli altı, altı, on sekiz, yirmi altı bunların hiçbir aralarında asal değildir. Çünkü her biri çifttir, ikiye bölünür, sekiz de ikiye bölünür. Ancak otuz beş sayısı sekiz ile aralarında asaldır. Çünkü ortak bölenleri yalnızca bir vardır. E şimdi bunu değerlendirdiğimizde ne olacaktır peki? sekizin kendisi hariç en büyük böleni dörttür. otuz beşin kendisi hariç en büyük böleni yedidir. dört artı yediden buradan da on bir gelecektir. Şimdi devam edelim hadi. altmış dokuzla devam edelim mesela. altmış dokuz sayısının Ee, kırk altı ile aralarında asal olup olmadığını düşündüğümüzde ikisi de mesela yirmi üçe bölünüyor, aralarında asal değil. Ama elli altı sayısıyla aralarında asal mı? Evet. altı sayısıyla aralarında asal mı? Değil. Çünkü ikisi de üçe bölünüyor. on sekiz sayısıyla ikisi de üçe bölünüyor. Ama yirmi altı sayısıyla aralarında asaldır. otuz beş sayısıyla yine aralarında asaldır diyebiliriz. Şimdi altmış dokuz sayısının kendisi hariç en büyük böleni yirmi üç. elli altı sayısının da yirmi sekizdir. Topladığımızda kaç gelecektir buradan? E, otuz bir, elli bir olarak gelecektir. altmış dokuz ile yirmi altıya baktığımızda bunların, e, altmış dokuzun en büyük böleni yirmi üçtür. yirmi altının en büyük böleni on üçtür. Topladığımızda otuz altı olarak gelecektir. altmış dokuz ile otuz beşe baktığımızda ise altmış dokuzdan yine yirmi üç geldi. otuz beşten de en fazla kaç gelir? yedi gelir. yirmi üç ile yedinin toplamı da otuz olarak geldi. altmış dokuzda tamamladık. Geldik kırk ikiye. kırk iki sayısı. Sırayla bakıyoruz. kırk altı ile aralarında asal mı? Değil, çift çünkü. elli altı ile olmaz çünkü çift ikisi de. altı ile olmaz, ikisi de çift. on sekiz ile yirmi altı ile olmaz, hepsi çift. Peki otuz beş sayısıyla aralarında asal mıdır diye düşündüğümüzde değildir. Yine değildir çünkü ikisi de yediye bölünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla kırk iki sayısı bunların hiçbiriyle aralarında asal değildir. Şimdi otuz dörde gelelim. otuz dört sayısı kırk altı ile aralarında asal değildir. İkisi de çift. elli altı, altı, on sekiz ve yirmi altı. Bunların hepsinde çift sayılar vardır. Aralarında asal değil ama otuz beş sayısıyla aralarında asaldır. Ortak bölenleri yalnızca bir vardır deriz. otuz dördün en büyük e, tam böleni on yedi. otuz beşin en büyük tam böleni de yedidir. Bu durumda bunların toplamından da otuz dört gelecektir. E, şimdi son olarak ne kalmış oldu? yirmi beş kalmış oldu arkadaşlar. yirmi beşe de bakalım hatta hadi şurada. yirmi beş sayısı kırk altı ile aralarında asaldır. Ortak bölenleri yalnızca birdir. elli altı sayısıyla aralarında asaldır. altı sayısıyla aralarında asaldır. on sekiz ile aralarında asaldır ve yirmi altı ile aralarında asaldır. otuz beş ile aralarında asal değil çünkü ikisi de beşe bölünecektir. Buradan peki ne gelecek? yirmi beşin en büyük böleni beştir. kırk altının en büyük böleni yirmi üç, topladığımızda yirmi sekiz geldi. yirmi beşten beş geldi. elli altıdan yirmi sekiz geldi. Topladık otuz üç oldu. yirmi beşten beş geldi. altıdan en büyük böleni üçtür. Topladığımızda sekiz geldi. yirmi beşten yine beş geldi. Ee, burada on sekiz var. on sekizin en büyük böleni de dokuzdur. Topladığımızda on dört geldi. Son olarak yirmi beşten yine beş geldi. yirmi altıdan da on üç geldi. Topladığımızda on sekiz olmuş oldu. Bize ne demiştik? Kaç farklı toplam elde edilir demişti. Şimdi teker teker sayalım hadi. yirmi sekiz bir, otuz üç iki, on sekiz üç, on bir geldi buradan dört, elli bir geldi beş, otuz altı geldi altı, otuz geldi yedi, otuz dört sekiz, yirmi sekizi daha önce zaten şurada bulmuştuk arkadaşlar. Dolayısıyla bunu tekrardan saymayacağım. sekizi tekrardan saydık mı?
Ee, hayır, ilk defa sekiz alıyorum o zaman. otuz üçü daha öncesinde saydığım için tekrar saymıyorum. on sekizde şurada daha öncesinde saymıştık, tekrardan saymıyorum. Ama on dörde bakıyorum. on dördü alabilirim çünkü ilk defa var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanedir. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır.